Dirse Han Oğlu, Boğaç Han Destanı. Hanlar Hanı Bayındır Han yılda bir kez herkesi toplar ve eskilerin toy adını verdikleri büyük bir davet ve eğlence düzenlerdi. Yemekler yenir, türküler söylenir, hikayeler anlatılırdı. Günlerden bir gün Bayındır Han yine büyük bir toy düzenlemeye karar verir. Tüm beyleri de bu toya davet eder. Davet edilen herkes çok heyecanlıdır. Hatta çocuğu olan beyler yanlarında gelenek ve göreneklerini öğrenebilsinler diye çocuklarını da getirirler. Davetli beylerden biri de Dirse Han'dır. Ama ne yazık ki Dirse Han'ın ne oğlu vardır ne de kızı. Bayındır Han'ın isteyince oğlu olanlar beyaz otağa, kızı olanlar kızıl otağa, ne oğlu ne kızı olanlar kara otağa yerleşirler. Dirse Han kendi haline çok üzülür. Yemek bile yemeden kalkıp evine dönmek üzere yola koyulur. Dirse Han eve gidince çok sevdiği karısına dert yanar. Ona, "Benim güzel yüzlüm, söyle bana neden bizim de herkes gibi bir çocuğumuz yok? Bugün çocuğu olan beyleri gördüğümde pek üzüldüm. Ne olurdu bizim de bir çocuğumuz olaydı," der. Karısı ona, açları doyurmasını, fakirleri giydirmesini, borcu olanın borcunu ödemesini ve Allah'a dua etmesini söyler. Dirse Han karısının tavsiyesine uyar. Tez vakitte en maharetli aşçılara türlü türlü yemekler hazırlatıp büyük bir davet verir. Yiyecek ve içecek o kadar çoktur ki tüm açlar doyar. Davetliler giderken de borcu olanlara borçlarını ödesinler diye birer kese altın verir. Sonra davete katılan herkesle birlikte Allah'a dua eder. Günler günleri kovalar. En sonunda bir güz vakti Dirse Han'ın bir oğlancığı olur. Sevinçle karşılarlar oğlancığı. Yine büyük davetler verirler, açları doyururlar, ihtiyaç sahiplerine yardım ederler, doğumu hep birlikte kutlarlar. Sevinçli günlerin ardından zaman hızlı geçer derler. Bir de bakarlar ki Dirse Han'ın oğlu 15 yaşında bir delikanlı. O zamanlarda çocuklara doğduklarında hemen ad koymazlardı. Çocuk bir kahramanlık gösterdikten sonra obanın en saygın kişisi olan Dede Korkut gelip ona ad verirdi. Bizim Dirse Han'ın oğlunun da henüz bir kahramanlık yapmadığı için adı yoktur. Atsız oğlan arkadaşlarıyla gezer durur. O zamanlarda yaz aylarında Bayındır Han'ın boğa ve develeri güreşsinler diye serbest bırakılırdı. İşte yine böyle bir yaz gününde bizim atsız oğlan ve arkadaşları güreş alanında toplanıp aşık atarlar. Kim aşığı cuk oturtacak diye heyecanla oynarlarken dünyadan haberleri olmaz. O sırada taşa vursa un eden Bayındır Han'ın en güçlü boğası burnundan solayarak hızla çocukların üzerine gelmeye başlar. Diğer çocuklar durumu biraz daha önce fark edip etrafa kaçışırlar. Bizim atsız oğlansa son anda boğanın kendisine doğru geldiğini fark eder. Kaçmaktansa boğayı durdurmayı denerim diye düşünür. Boğa tozu dumana katarak kendisine doğru öfkeyle koşarken birden elini yumruk yapıp boğanın boynuzları arasına dayar. Boğa arka ayakları üzerinde sürünerek bir iki adım geriye gider.
Bizim Dirse Han'ın oğlancığı vazgeçmez. Ayaklarını yere daha da sağlam basarak yumruğuyla boğayı alnından itmeye devam eder. En sonunda boğa yeterince sersemleyince geri çekilip kuvvetli bir yumruk atar ona. Boğa sersemler ama kısa sürede toparlanıp oğlanın üstüne tekrar yürür. Bizim oğlan yumruğunu boğanın alnına tekrar dayayıp bu sefer onu güreş alanının girişine kadar sürükler. Sonra alnına koyduğu yumruğu birdenbire çekip boğanın tepetaklak yere yuvarlanmasını sağlar. Bunu gören Oğuz beyleri cesareti ve aklından dolayı Dirse Han'ın oğlunu kutlarlar. Gösterdiği bu kahramanlık karşısında kendisine ad vermesi için hemen Dede Korkut'u çağırırlar. Dede Korkut o zamanların en sevilen müzik aleti olan kopuzunu alıp gelir. Herkesi etrafına toplar. Önce Dirse Han ve oğlunu tebrik eder, sonra da Dirse Han'a oğluna beylik ve at ve deve vermesini söyler. Atsız oğlana dönerek, "Madem ki sen bir boğayla baş edebildin, senin adın bundan sonra Boğaç olsun oğlum. Adını ben verdim, yaşını Allah versin," der. Geldiği gibi de atını atlayıp hızla uzaklaşır. O günden sonra bizim atsız oğlanın adı Boğaç olur. Boğaç, babasına ve büyüklerine karşı son derece saygılı ve yiğit bir çocuktur. Babası ona beylik verdiği için ve çok mutludur. Ne var ki bu durumdan memnun olmayanlar da vardır. Babasının en yakınında bulunan 40 yiğit Boğaç'ı kıskanmaya başlar ve babasını şikayet eder. Günlerden bir gün Dirse Han yiğitleri ve Boğaç ava giderler. Av sırasında yiğitleri Dirse Han'ı oğlunun varlığının kendisi için tehlike oluşturduğuna ikna ederler. Ona oğlunu ormanın derinliklerinde bırakmasını söylerler. Dirse Han ve yiğitleri köylerine geri dönerken Boğaç ormanda iki köpeğiyle kala kalır. Üstelik yaralı, yorgun ve yaralı bir halde koca bir ağacın altına oturur. Tam bayılacakken Hızır berinden beliriverir. Boğaç'ın yarasını eliyle 3 kez sıvazlar. Ona yarasını dağ çiçeği ve anne sütüyle temizlemesini, böylece iyileşebileceğini söyler. Geldiği gibi de hızla gider. Biz Hızır ve Boğaç Han'a bırakalım, haberi oğlunun avdan dönmesini sabırsızlıkla bekleyen anneden verelim. Dirse Han'ın eşi oğlunun babasıyla dönmediğini görünce çok üzülür. Bir terslik olduğunu anlar ve hemen 40 kız yiğidi yanına alıp Kazılık Ormanı'nda oğlunu aramaya çıkar. Epey bir yol aldıktan sonra Boğaç Han'ın kaybolduğu ormana varırlar. Her biri bir yana dağılarak 40 koldan Boğaç Han'ı aramaya koyulurlar. En sonunda onu bir ağacın altında yatarken bulurlar. Boğaç annesini görünce çok sevinir ve olanları ona anlatır. Annesi hemen kız yiğitleri dağ çiçeği bulmalarını yollar. Az sonra kızlar dağ çiçeğiyle geri dönerler. Çiçeği anne sütüyle karıştırarak bir merhem yaparlar. Annesi bu merhemi Boğaç'ın yarasına sürer, oğlunu da alıp köye döner. Ancak Boğaç'ı Dirse Han'a göstermez. Boğaç 40 gün içinde eski sağlığına kavuşur.
Dirse Han'ın hain 40 yiğidinden biri Boğaç'ın iyileştiğini ve geri döndüğünü görünce hemen diğerlerine haber verir. 40 hain bir araya gelerek yeni planlar yaparlar. Bu sefer de kendilerini cezalandırmasın diye Dirse Han'ı kaçırmaya karar verirler. Ellerini bağlayıp kimse görmeden Dirse Han'ı uzak bir yere götürürler. Bir süre sonra karısı Dirse Han'ın yokluğunu fark eder. Hemen oğlu Boğaç'a gidip durumu anlatır. Boğaç hemen kendi 40 yiğidinin yanına alarak babasını bulmaya gider. Babasının hain yiğitleri Boğaç'ı fark ederler. Onu yakalamak isterler. O sırada oğlunu tanımayan Dirse Han, kendisini kurtarmak isteyen yiğidi merak eder. Hainlere kendisine kopuzunu verirlerse o yiğidi getirebileceğini söyler. Onlar da kabul ederler. Dirse Han eline kopuzunu alır ve başlar söylemeye. Boynu uzun cins atlar giderse benim gider. Senin de içinde bineğin varsa söyle bana. Savaşmadan, vuruşmadan alıvereyim, dön geri. Ağallardan 10.000 koyun giderse benim gider. Senin de içinde koyunun varsa söyle bana. Savaşmadan, vuruşmadan alıvereyim, dön geri. Develerden kızıl deve giderse benimki gider. Senin de içinde deven varsa söyle bana. Savaşmadan, vuruşmadan alıvereyim, dön geri. Altın başlı otağlar giderse benim gider. İçinde senin de odan varsa söyle bana. Savaşmadan, vuruşmadan alıvereyim, dön geri. Ak yüzlü, ela gözlü gelinler giderse benim gider. İçinde nişanlın varsa söyle bana. Savaşmadan, vuruşmadan alıvereyim, dön geri. Aksakallı ihtiyarlar giderse benim gider. İçinde senin de baban varsa söyle bana. Savaşmadan, vuruşmadan alıvereyim, dön geri. Benim için geldiysen yiğit, dön geri. Bu sözleri duyan Boğaç, Dirse Han'a şöyle cevap verir. Boynu uzun cins atlar seninse, benim de içinde bineğim var. Bırakmam seni 40 namertten. Develerden kızıl deve seninse, benim de içinde bir devem var. Bırakmam seni 40 namertten. Altın başlı otağların giderse, içinde benim de odam var. Bırakmam seni 40 namertten. Aksakallı ihtiyarların giderse, içinde benim de aksakallı babam var. Bırakmam seni 40 namertten. Boğaç bu sözleri bitirince babasını hain yiğitlerin elinden kurtarır ve birlikte eve dönerler. Boğaç'ın kahramanlığı tüm Oğuz illerinde duyulur. Beyler kendisini tebrik ederler. Olanları Hanlar Hanı Bayındır Han'da işitir ve Boğaç'a beylik verir. Boğaç'ın kahramanlıkları dilden dile dolaşır. Dede Korkut'a kadar ulaşır. Dede Korkut gelir ve Boğaç'ı öven şiirler söyler. Ona dua eder. Dedem Korkut der ki, onlar da bu dünyaya gelip geçti. Kervan gibi kondu göçtü. Onları da ecel aldı, yer gizledi. Fani dünya yine kaldı. Gelimli gidimli dünya, sonucu ölümlü dünya. Yüce Allah dost olarak yardım etsin. Yerli kara dağların yıkılmasın, gölgelici kaba ağacın kesilmesin. Taşkın akan güzel suyun kurumasın. Kanatlarının uçları kırılmasın. Koşur iken ak bozatın sendelemesin. Kılıcın keskin olsun, mızrağın kırılmasın. Ak saçlı ananın yeri uçmak olsun. Ak sakallı babanın yeri uçmak olsun.
Hakk'ın uyandırdığı içindeki ışık hiç sönmesin. Yüce yüce Tanrı seni kötü insanlara muhtaç eylemesin. Hanım hey!